Asansörden hepinize selamlar. Biz şimdi Seda ile birlikte Ikea'ya gidiyoruz. O beni aradı, abla Ikea'ya gidelim dedi. Ben de biraz önce e, gardırobu vlogu çekmiştim. E, izlediniz bu videodan önce. Çıkayım. Şimdi elimde poşet var. Hem onu bu eşya kumbarasına atacağım. Hem de çok bunaldım. Bir haftadır hasta olduğum için. O zaman sizi de yanımda götürmek istedim. Hadi gidelim. Bu arada hava deli gibi soğukmuş. İnşallah daha kötü hasta olmam. Ben yine bir şapka buldum. Benim bu şapka merakım ne olacak? Takarım ha.
Evet Pınar Hanım, eviniz çok güzelmiş.
Ne kadar güzel. Bu benim salonum ortası hep güzel ya. Zehra dünkü kaktüsü bunun içine koyup
Değil mi?
çok güzel.
Hiç güzel değil Seda.
Neden?
Ne o ya?
Ka- şey diyor, şunu diyor.
Bunu demiyorum ya. İçine yeşil kaktüs dik.
Ay yamuk çekiyorum.
Bununla
Bu ne? Bu ne böyle beyaz?
süs.
Hiç zevklerimiz uymuyor seninle. Bakın bu gördüğünüz ağaç dalları bizim köydeki fındık ağaçlarından. <laughs> Eğer Karadenizliyseniz fındık ağaçları dallarından böyle bir dekoratif yapabilirsiniz yani. Boşuna. Ne kadarmış ki fiyatı acaba? Fiyatı bunun yazmıyor. Vazonun fiyatı galiba. Gerek yok. Boşa masrafa gerek yok.
İkea turu. Buraya da bir girdim mi bir daha çıkamıyorsun. Ama biz aralardan girişleri biliyoruz. Aralardan aralardan hızlı bir şekilde çıkıyoruz. Güzel şeyler var ama gereksiz şeyler de var. Bazı şeyler çok ucuz, bazı şeyler çok pahalı. Enteresan bir yer bu İkea. Bu aynalardan istiyorum ya. Bizim kızın odasına şöyle bir şeyler mi ayarlasın?
Ne kadar?
Bak şu çok güzel Seda.
O değil de bence bu çok güzel. Ben bunu çok beğendim. kırk liraymış.
Olabilir. Uygun. E, duvar ünitme yapmış olduğum ışıklardan böyle İkea'da var biraz farklısı. Fiyatları da yirmi beş liraymış ama kaç metre olduğunu bilemiyorum. Anlayamadım kaç metre olduğunu. Ikea'dan da bakabilirsiniz bu tarz ışıklara. YouTuber pozu vericilermiş. Poz verme yeri arıyorduk. Bayağı eğlendik ve Ikea'dan <laughs> kovulmadık. Kovabilirlerdi yani aslında. Zehra'nın canı Hacı Şerif'ten çikolata yemek istemiş. Oraya gidiyoruz şimdi. Geçen gün Hanife'yle buluştuğumuzda Hacı Şerif'ten e, tahinli trüf yiyememiştim biliyorsunuz. Şeker diyetindeydim. Ama bugün Hacı Şerif bulduk. Seda yiyecekmiş. Ben de bir tane yerim. Hak ettim bence. Yemeliyim değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz?
Zehra beğendin mi tahinli trufu?
Çok güzel.
Hacı Şerif'in ürünleri gerçekten güzel ya. Ikea'dan birkaç parça bir şey aldım. Eve gidince size onları da göster. Hatta burada gösterebilirim.
Bence şurada çok güzel çekeriz. Hadi.
Seda, beni çeker misin? Göstereyim Ikea'dan aldıklarımı. Göstereyim. Öncelikle Ikea'nın bu e, Ribba adlı çerçevesini aldım. Şimdi ben bu çerçevenin içine e, amigurumi portre yapacağım bizim yeğen, yeğen için. E, çekebilirsem de yapılış aşamasını da size çekerim. E, ve bunu içeris-, içerisine koyarken de videosunu çekerim. Çok güzel olacak. Bu böyle içi kalın olan çerçevelerden. Yani içine bir şey koyduğumuz zaman öyle basılmıyor. Yani çok güzel duruyor. O yüzden zaten bunu almak kutu çerçeve aynen yirmi beş liraydı.
Kutu çerçeve.
yirmi dört doksan dokuzdu. Gayet uygun fiyatı bence. Bunu isterse eğer annesi isterse kapısına da koyabilir. Çünkü ismini de yazmayı düşünüyorum. Bir tane bundan aldım. Bir tane şöyle dörtlü baharatlık aldım. Bunu annem için aldım. Annem, e, bizim köydeki evimize böyle baharatlık istediğini söyledi. Daha bu sabah söyledi. Ben de bunun böyle dörtlüsünü on beş liraya görünce uygun diye aldım. Tabii hani ben böyle ev, ev eşyalarının fiyatlarını çok fazla bilmiyorum açıkçası. Ama kız kardeşim dedi ki uygun abla dedi, al bence dedi. O yüzden bunu aldım. İnşallah annem, e, kullanır seve seve.
Ne kadardı o?
on beş liraydı.
Çok uygun bence.
Evet. Ee, bir de böyle mum aldım. Bu mum da, e, altı doksan dokuza düşmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Ben mum yakmayı ve mum koklamayı çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. E, evde odamda mumlar vardı ama bir tane de böyle büyük almak istedim. Bunu da yakacağım. Bu da, e, şeftali ve vanilya dondurmalı kokuymuş.
Aynısı benim banyomda var.
Gerçekten güzel kokuyor değil mi?
Güzel kokuyor. Ben yakıyorum. Hı hı.
Aynen, çok beğendim bunu da, o yüzden aldım. Bir de kasanın yanına geldik. Seda oradan böyle bir mum aldı, kokladı. Çok hoşuna gitti kokusu. Dedi ki bu çok güzel kokuyor dedi. Sonra ben de kokladım, çok hoşuma gitti. Fiyatını sorduk, dört doksan dokuz dedi. Çok uygun geldi bize. Biz de hemen alalım dedik. Bu mangoluymuş. Şöyle içi de pembe. Belki ne?
Bunun en güzel yanı ne biliyor musun? Kapağı var ya, normalde mumlar çok toz tutuyor ve temizlenmiyor, üstünden tozlar.
Ha.
Kapağı olmasa hani kullanmadığın zaman kapağını kapat.
Ben o, bu kapağını o amaçla kullanıldığını bilmiyordum bak.
Tozlanmıyor. O çok iyi.
Yani mesela bunun kapağı yok. Şu şeffaf olan çıkacak.
Evet.
Bu acayip tozlanıyor.
Aynen.
Benim banyomdakinin üstü çok tozlu.
Ha.
Yaktıkça gidiyor tozları ama bunda öyle bir sorun olmaz.
Anladım. Evet, mantıklı. Ben bunu bizim banyoya koyarız diye düşündüm. Güzel kokar.
Olabilir.
Çok güzel kokuyor. Bu da böyle. Yani Ikea'dan toplamda şöyle görebilirsiniz. bir, iki, üç, dört parça ürün aldım. Hepsi elli üç liraya falan denk geldi.
Ben bir sürü şey aldım ama e, benim videomda göreceksiniz.
Seda'nın aldıklarını da Seda'nın videosunda görebilirsiniz.
Surprise. <laughs>
Eve geldim, düzene göreyim. Aman Allah'ım, bu da nesi? <laughs> Annem sarma yapmış. Anne söylemiyordun.
Ben söylemem yapacağım şeyleri. Aklıma eserse kalkıp yaparım.
Çok güzel. Çok güzel olmuş anne. Canım da ne zamandır istiyordu. Ama genelde sarmaları biz hep birlikte sararız ya.
Ya aklıma geldi, kalktım yaptım.
Şaşırttın beni. <laughs> Hani hep sarma pişmişini de gösterelim.
Burada da var pişmiş.
Bu da pişmişi. Ellerine sağlık anneciğim.
Afiyet olsun.
Arkadaşım Büşra geldi. Şu an onunla birlikte bir keyif kahvesi içeceğiz. Böyle kocaman bir cezveyle yapıyorum çünkü altı kişi içeceğiz. O zaman ellerime sağlık. Arkadaşım, canım arkadaşım, bir taneciğim Büşra'cığım geldi.
Canım Pınar'cığım hoş geldin.
Elini koyman lazım. Kafanı şöyle koyman lazım.
Nasıl koymam lazım?
Şimdi ben böyle yapıyorum ya.
Böyle mi yapıyorum?
Böyle yapacaksın. Aynen.
O ne ya?
Ne bileyim işte.
Nereden bulursunuz?
Zehracık da burada. Şimdi kahve keyfi yapacağız. Yine odamda ne var ne yoksa topladılar ya.
Aldı çiçeğini, aldı gitti.
Bahadır çiçeğimi getir.
Ben çıktım.
Bahadır. Ba Aa, kumbaramı almış.
Aa, cebime girmiş.
<laughs> Kumbaramı almış.
Bu benim elime niye verdin sen bunu?
Ay, al.
Yalandan video çekiyorsun orada. Veriyorsun burada bana bunları.
Bir de kumbaramı, sen neyi alacağını
Yazıklar olsun.
Biz var ya kumbara almayı unuttuk ha.
biliyorsun ya.
Bak nasıl eksik geldi.
Neyi alacağını biliyorsun. Ya o çok değerli benim için.
Oğlum bunu... Bak.
Ver.
Şşt, neyse.
Ver.
Video çekiyorsun bir şey değil. Al.
Ya, ay. <laughs>
Ha.
Bahadır düşüreceksin ya.
Ha.
Tamam.
Tut. Ha.
Ya Bahadır ya. Öf.
Sus. Yalandan video çekiyorsun, numara yapıyorsun.
Git hadi git. Hadi git hadi git.
Çok numaracısın.
Şimdi odaya geçtik. Böyle yer muhabbeti yapıyoruz.
Kahve keyfi.
Ee, Büşra'cığımla.
Evet, şu an çok dertlendim.
Vid
Sinirlerim çok bozuldu.
Büşra kardeşin hesabını <laughs> gördü de şu an.
Ergen ergen.
Morali bozuk. Yapacak bir şey yok. Sen de o yollardan geçtin Büşra'cığım.
Ben böyle ergen şey mi paylaştım? Ben değerli.
Sen daha ergendin bence. Sen Neyse, bugünkü videom vlogum bu şekilde oldu. Videoyu Büşra ile kapatmak istedim.
Evet.
Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı.
Pınar'cığıma abone olun ve beğenme tuşuna like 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 yapın. Biz seni çok beğenerek izliyoruz tatlım. İş yerinde komple hepimiz sizi izliyoruz.
Ay, ay çok mutlu oluyorum böyle şeyler duyunca.
Aynen öyle. Abone olun gençler.
Görüşmek üzere. Yarınki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.